Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videodan herkese merhaba. Kıymetli dostlarım, bugün cazımat konusunu ele alacağız. Cazımat konusu cezmeden edatlar konusudur. Ve nahvin önemli konularından biridir. Her yerde karşımıza çıkacak olan konudur arkadaşlar. Hem sınavlarda, hem konuşmada, hem kitapta, hem Kur'an'da, hem hadiste, her yerde karşımıza çıkacaktır. Bundan dolayı önemi büyüktür ve haydin başlayalım, görelim cazımat neymiş. Arkadaşlar, cezmeden edatlarımız 5 tanedir. 5 tane edatımız cazımat edatıdır. Lem, lemma, la, li. 4 edatımız arkadaşlar. Notumuzda da yazmışız. Tek fiili cezmeder. Sondaki edat ise iki fiili cezmeder arkadaşlar. Ve onun arkadaşları vardır. Dersin sonlarına doğru onları işleyeceğiz. Lem, lemma, la, li. Peki manaları nedir bunların? Lem arkadaşlar olumsuzluk manası yapıyor. Muzari fiilin başına gelir. Onu maziye çevirir arkadaşlar. Mesela eğer desek ki ya'lemu, yani biliyor, lem getirseniz lem ya'lem olursun, cezm olur. Manası bilmedi oluyor yani. Biliyor, lem getirdiğiniz zaman bilmedi manası oluyor. Lemma yine olumsuz yapar. Yine muzari mazi yapar. Ancak burada tek fark henüz manasını ekliyor. Lemde dersiniz ki bilmedi, mesele bitmiştir. Bilmedi mutlak olarak. Ama lemma getirdiğiniz zaman evet yine bilmedi ama henüz bilmedi diyorsunuz. Yani şimdiye kadar bilmedi, bundan sonra çalışıp öğrenebilir, bilebilir. Dolayısıyla tercüme yaparken leme direkt olumsuzluk manası medi madı manası ekliyoruz. Lemma ise henüz manasını ekliyoruz arkadaşlar. La nahiye olan la'dır arkadaşlar. Buna son derece dikkat etmek lazım. La nahiyedir, olumsuz yapar ve nehyeder. Burada nahiye ile nafiyeyi birbirine karıştırmayalım arkadaşlar. Nahiye ve nafiye. Arada tek bir harf farkı var. Birinde ha'dır, diğerinde fa'dır. Mana nedir peki fark? Nahiyede yapılması istenmeyen bir durumu talep vardır arkadaşlar. Mesela emirde yapılması istediğiniz bir durum vardır. Mesela oku dediğiniz zaman okuma fiilini talebi vardır. Ama okuma dediğiniz zaman la takra derseniz orada okuma fiilinin yapılmaması istenme durumu vardır. Bu nahiyedir işte. Peki nafiye nedir arkadaşlar? Nafiye sadece olumsuzluk manası ekliyor. Mesela takra'u okursun, la takra'u okumuyorsun demektir. Yani olumsuzluk durumunu ifade ediyor. Nahiye ile nafiye arasındaki fark budur kıymetli dostlarım. Evet arkadaşlar. La nahiye olan la'dır ve cazımat edatındandır. Peki li nedir? Li emir sigasıdır ancak emri gaib sigasıdır. Yani huzurda olmayan başkasına emir veriyorsunuz. Aslında bir parça bu istek de olabilir.
Mesela ya'lemu biliyor, liya'lem bilsin. Evet. Yani burada olmayana emir verilir. Bu li harfi kullanılır arkadaşlar. Bir diğer edatımız, iki fiili cezmeden edatımız in harfidir. İn edatıdır. Bu edatımız ne yapıyor? Şartiyedir arkadaşlar. S, sa manası ekliyor. Evet arkadaşlar. Şimdi örneklere geçelim. Meşhur olan tablomuz üzerinden bir değerlendirme yapalım. Bu tabloyu nasibat konusunda da ele almıştık, incelemiştik. Hatırlarsanız orada da bu tabloyu 3 kısma ayırmıştık. Bir, hiç dokunulmaması gerekenler. O nedir o? Onlar müennes çoğullardır. Ya'lemne ve ta'lemne. Bu ikisine hiç dokunmuyoruz. Çünkü bunlar zamirdir. Buradaki nune hiç dokunulmaz. Bir diğer kısmımız müfret olan fiillerdi. Ya'lemu, ta'lemu, bu ikisi aynıydı. A'lemu, na'lemu. Bunlardan ne yapıyorduk arkadaşlar? Nasibatta bunları fethe yapardık hatırlarsanız. Sadece sondaki ötreyi, dammeyi fetheye çevirerek nasb ederdik. Cazimatta ise fetha değil de normal cezmederiz arkadaşlar. 5 fiildeki durum gayet anlaşılır ve basittir. Sadece sonu cezmederiz arkadaşlar. Peki geriye ne kaldı? Üçüncü grubumuz ef'al-i hamse dediğimiz ya'lemani, ta'lemani, ta'lemani, ta'lemani. Bu üçü de bir sayılır. Ve ta'lemine, ya'lemune, ta'lemune. Bunlar ef'al-i hamseydi arkadaşlar. Peki buradaki durum neydi? Nasibatta olduğu gibi cazimatta da durum aynıdır. Sondaki nun harflerini siliyoruz. O şekilde cezmetmiş oluyoruz arkadaşlar. Ancak bu ya'lemune ve ta'lemune durumunda nasıl ki nasibatta nun yerine bir elif getiriyorduksa burada da durum aynıdır arkadaşlar. Nunun yeri boş kalmasın diye ve oradaki vav illet harfidir. Sonda durumu zayıftır. Yalnız kalmasın diye elif getirilir. Ancak okunmaz. Sadece yazıda yazılır ki bilinsin ki bu kalıp müzekker çoğuldur ve sondaki nun hasf olmuştur. Bunu ifade etmek için o elifi oraya yazıyoruz arkadaşlar. Örneklere bakarsak, yani 5 edatımızı burada uygularsak, ya'lemu biliyor. Mesela hangisini getirelim? Lem getirirsek ne olur? Lem ya'lem, bilmedi. Dikkat buyurun. Ya'lemu biliyor. Lem ya'lem bilmedi. Yani olumsuz yaptık ve mazi yaptık. Peki lemma getirirsek ne olur? Lemma ya'lem, yine sonu cezm oldu. Mana ne olur? Henüz bilmedi. Belki bundan sonra çalışıp öğrenebilir.
Evet. Diğer edatımız la'yı getirirsek la nahiye. La ya'lem dersek ne olur? Bilmesin olur. La ta'lem sen bilme. La ya'lem o bilmez. Evet. Manası ekleniyor. Tabi siz bilin arkadaşlar. Bu bir örnektir. Evet. Li harfini getirelim li edatımız. Bu neydi? Emre gaib yapıyordu. Evet. Getirirsek liya'lem bilsin olur. Evet. Yani lem bilmedi. Lemma henüz bilmedi. La bilmesin. Li bilsin. Son edatımız in getirirsek arkadaşlar ne oluyor? İni getirirsek bilirse. İn ya'lem bilirse. Tabi bilirse artık cevabı gelecek, devamı gelecek. O konu ayrıyeten gelecektir arkadaşlar. Evet. Dolayısıyla lem, lemma, la, li, in bunlar cazimet edatıdır. Bunlar bu müfret fiillerin başına gelirse lem ya'lem, lem ta'lem, lem ta'lem, lem a'lem, lem na'lem. Sonu ne olur? Sadece cezmedilir. Çok basit bir şekilde işin içinden sıyrılır. Eğer ef'al-i hamseden biri olursa, şu dokunulmaz olan müzekkerleri silelim arkadaşlar. Sadece parantez içindekilere dikkat edelim. Bunlar ef'al-i hamsedir. Burada ne yapıyorduk arkadaşlar? Sondaki nünü hasfederiz. Mesela ya'lemani o ikisi biliyor. Ama lem ya'lema olduğu zaman o ikisi bilmedi manası olur. Ne yaptık? Sonra cezmettik. Cezim alameti olarak nun düştü. Nasb edatlarında da böyleydi. Cezm edatlarında da böyledir. Tesniye ve cemlerde sondaki nun düşer ve bu nasıb ve cezm alameti olarak görülür arkadaşlar. Lemma ya'lema da aynı durum. La ya'lema, li ya'lema, in ya'lema da aynı durumdur diyoruz arkadaşlar. Diğer örnekleri kendinizde uygulayabilirsiniz. Ancak bu cem'i müzekkerde, cem'i müenneste ise, müennes çoğulda ya'lemle, ta'lemle burada hiçbir şey değişmiyor. Nasibat da gelse, cazimat da gelse buradaki nun yerinden oynamıyor, sabit kalıyor. Lem ya'lemne, lem ta'lemne, la ya'lemne, la ta'lemne, in ya'lemne, in ta'lemne diye sabit kalır arkadaşlar. Bu çok önemli bir konudur ve bunda mutlaka soru da gelir ve her yerde de karşınıza çıkar. Sınav için olmasa bile Arapçayı öğrenmek isteseniz yine bu edatları bilmeniz gerekir. Lütfen buna dikkat buyurun. Evet arkadaşlar, örneklere bakalım. Burada eta fiilinden örnek getirdim. Ye'ti gelir manasında. Ye'ti geliyor. Lem edatı başına gelirse lem ye'ti gelmedi manası olur. Ye'ti geliyor, lem ye'ti gelmedi. Lemma ye'ti ise henüz gelmedi manasını ifade ediyor arkadaşlar. Evet, bir diğer örneğimiz ayet-i kerimede henüz kalplerinize iman girmedi diye bir ayet var. Ona bakalım. Kâletil a'rabu amenna. Kâlet dedi. El a'rabu bedevi Araplar. Amenna biz iman ettik. Yani çölde yaşayıp İslam nuruyla tam müşerref olmayan, sadece kulaktan duyma olarak bilenler için İşte onlar gelip dediler ki biz iman ettik. Amenna. Kul lem tu'minu. Ey peygamber de ki siz iman etmediniz. Dikkat edin. Tu'minune iman ediyorsunuz ama lem tu'minu iman etmediniz. Buradaki lem edatı ne yaptı? Tu'minune'deki sondaki nunu hasfetti. Yerine elif geldi arkadaşlar. Velakin kulu, ama siz deyin eslemna, biz iman ettik. Teslim olduk. Lakin kulu eslemna. Ve lemma yedhul imanu fi kulubikum, henüz iman kalplerinize girmemiştir. Lemma yedhul, buraya da dikkat buyurun. Lemma henüz manası ifade ediyor. Yedhulu giriyor ama lemma yedhul henüz girmedi. El imanu iman fi kulubikum, kalplerinize henüz girmedi demektir arkadaşlar. Dikkat buyuralım lütfen. Buradaki istişhadımız bir lem tu'minu, iki lemma yedhul. Evet. Not var arkadaşlar. İki notumuz. Bir, nakıs fiilin cezmedilmesi illet harfinin düşürülmesidir. Bunu ilal kaidelerinde dile getirmiştik. Oraya tekrar bakabilirsiniz arkadaşlar. İllet harfinin düşmesi nasıl oldu? Mesela lem ye'ti sondaki ya hazf oldu. Mesela buradaki kesra hala yerinde duruyor. Bu kesre orada hazf olmuş, düşmüş olan ya'ya işaret için kalıyordu. Hatırlayın, nakıs fiillerde cezm alameti olarak sondaki illet harfleri düşer. Elif, vav, ye neyse onlara alamet olarak bir önceki harfin harekesi yerinde sabit kalır. Hatırlayın bu kuralı. Evet. Bir diğer notumuz cezim harekelenirse kesre ile harekelenir. İza hurriketil kesret cezmu hurrike iza hurrike sakin hurrike bil kesreti arkadaşlar. Mesela kalet idi kaleti oldu. Lemma yedhul idi yedhuli oldu arkadaşlar. Çünkü neden? Bunu kendisinden sonra bu fiilden sonraki kelime elif lam almış. O da sakindir. Sakinle başlanmaz. Dolayısıyla bir hareket vermemiz lazım. Bu kuralı uyguluyoruz ve cezmi kesre olarak hareketlendiriyoruz. Evet, diğer örneğimiz arkadaşlar. Yine la örneğinden geldik arkadaşlar bu sefer. La tef'al, yapma. Hakeza böyle. Buradaki la, la nahiyedir. Bir fiilin yapılmaması istenmektedir. Dolayısıyla la nahiyedir. Alamet olarak cezim alameti sonda cezim alametini bıraktık arkadaşlar. Harekeyi düşürdük. Liyeti fevren derhal gelsin. Lam, lam emirdir. Emri gaib. Cezim alameti olarak sondaki illet harfi düştü. Ona delaleten kesra burada vardır arkadaşlar. Evet, notumuz var. Emir yapan lam var ya arkadaşlar, bu li harfi. Bu harften önce vav, fa ve thümme harfleri varsa lam harfi cezimli olur arkadaşlar. Bu çok önemli bir kuraldır. Kur'an-ı Kerim'de de bunun örnekleri vardır. İki tane ayeti buraya aldım.
Evet. Vel te'ti taifetun uhra. Normalde veli te'tidir. Çünkü li emre gayiptir. Gelsin demektir. Diğer grup gelsin. Taifetun uhra lem yusallu, namaz kılmamış olan diğer grup gelsin. Vav harfi kendisine önce geldiği için vav harfi atıf, lam cezimlendi. Vel te'ti şeklini aldı arkadaşlar. Fel yusallu, namaz kılsınlar. Bu da arkadaşlar fel yusallu idi. Fakat fa harfi atıf olduğundan dolayı ve emri gaib olan li harfinin başına geldiği için li cezmediyoruz. Fel diye okuyoruz arkadaşlar. Buradaki korku namazıyla ilgilidir. Savaşta kılınan namazla ilgilidir. Vel te'ti taifetun uhra lem yusallu fel yusallu. Evet. Diğer örneğimiz ثُمَّ لِيَقْضُوا تَفَثَهُمْ وَلْيُوفُوا نُذُورَهُمْ. Thümme aslında bunu thümme liyakdudur. Ama thümme bu üç edattan, bu üç harften biri olduğu için lamı cezmediyoruz. Thümme liyakdu şeklinde okuyoruz. Vel yufu nuzurahum, buradaki li aynı durumdu. Vel yufu şeklinde okuduk çünkü vav harfi atıf var. Thümme liyakdu tefethehum, sonra kirlerini atsınlar, gidersinler. Vel yufu nuzurahum ve adaklarını yerine getirsinler demektir. Tabi burada kirlerden derken neyi kastediyor? Yani ihramdan çıkın, işte tıraş olun vesaire, yıkanın, kirlerinden temizlensinler, kirlerini gidersinler ve adaklarını yerine getirsinler diyor ayet-i kerime. Evet arkadaşlar. İki fiil cezmeden edatlara geldik. Onlar nelerdi, hangileriydi? Birincisi indir zaten. İnle ilgili örnekleri söyleyelim. Allah'a yardım ederseniz Allah da size yardım eder. İn tensurullaha yansurkum. Bak. İn şartiyedir. S manası gelir. Tensuruna yardım ediyorsunuz ama in tensuru olduğu için bak cezmetti. Cezme alameti olarak sondaki nun düştü. Yerine bu elif geldi. İn tensuru yardım ederseniz. Allah'a yardım ederseniz. Tabi bu zahiri manada bir yardım değildir. Yani malınızla, canınızla Allah yolunda çalışırsanız. İn tensurullaha Allah'a yardım ederseniz ne olur? Yansurkum, Allah da size yardım eder. İşte arkadaşlar cümle tamamlanmadığı için birincisine fi'lü şart diyoruz. İn tensuru hemen şarttan sonra geldiği için bu fiile fi'lü şart diyoruz. Yani şartın fiilidir. Buradaki şart edatın fiilidir. Ve bu ikinci fiilde cümleyi tamamladığı için cevabı şart diyoruz. Şartın cevabıdır. Böyle olursa ne olur? İşte o cevaptır arkadaşlar. Notumuzda da belirtmiştik zaten. Birinci fiile şartın fiili denen fi'lü şart diyoruz. İkinci fiile ise şartın cevabı manasında cevabı şart diyoruz ki cümle tamamlansın arkadaşlar. Evet. İkinci örneğimiz, tabi bu arada her ikisi de cezm olur. Çünkü in edatı iki fiili de cezmeder. Evet. İkinci örnek, bana gelirsen sana ikram ederim. İn te'tini ukrimke. Normalde te'tini'dir. Te'tini.
Yani burada bir tane ya harfi vardır. Burada bir tane ya vardı. Biz o ya'yı düşürdük. Niye düşürdük? Niye hasfettik? Çünkü in cazimattandır. Cezmedilmesi gerekir. Ya'yı düşürdük. Ona alamet olarak buradaki kesre kaldı. Dolayısıyla hazfolmuş oldu diyoruz arkadaşlar. Evet. Ukrimke sen ikrim. İn te'tini. Te'ti inin fiilidir. Yani fi'lü şarttır. Ukrimke de onun cevabıdır. Her ikisi de cezm oldu. Evet, diğer örneğimiz çalışırsan başarılı olursun. İn tectehid tenceh. Çalışırsan başarılı olursun. Her iki fiil de cezm olmuş. Birinci fiile fi'lü şart diyoruz. Şartın fiili. İkincisine cevabı şart diyoruz. Niye böyle diyoruz? Bunu tekrar söyleyelim. Başta söylemiştik burada. İn tectehid bu inin fiilidir. Hemen yanında olduğu için bunu direkt cezmettiği için buna fi'lü şart diyoruz. Bu şart edatının fiilidir. Tenceh ise bunun cümleyi tamamladığı için bunun cevabı niteliğinde olduğu için cevabı şart diyoruz arkadaşlar. Bak, çalışırsan ne oluyor? Başarılı olursun. İşte o cümleyi tamamladığı için tenceh yani ikinci fiil ne oluyor? Cevabı şart oluyor. İ'nin arkadaşları var demiştik arkadaşlar. Dikkat buyurun, 10 tanedir. Bunların hepsi aynı vazifeyi görüyor. Ma, mehma, men, meta, eyyane, eyne, enna, haythuma, eyyu, izma. Ma ne manası ekliyorsa, ne olursa gibisinden. Mehma her ne olursa olsun. Men kim olursa olsun. Meta ne zaman olursa şöyle olur gibi. Eyyana yine zaman bildirir. Eyne mekan bildirir. Nerede şöyle olursa böyle olur. Enna hem keyfe manasında hem nasıl manası vardır hem de zaman manası vardır. Haythuma yine mekan manası vardır. Eyyu hangi demektir. İzma zaman bildiriyor. Bütün bunlar aynı durumu yapıyor. Aynı vazife yapıyor. Örneklere bakalım daha iyi anlaşılsın. Her ne infak ederseniz Allah onu bilir. Ve mâ tunfiqû min hayrin ya'lemhullah. Bak ve mâ tunfiqû buradaki ma fiili şartın vazifesini alıyor. Onun kardeşidir. Ma şartiyedir. Tunfiqû infak ederseniz, her ne infak ederseniz min hayrin, hayırdan ne infak ederseniz ya'lemhullah, Allah onu bilir. Buradaki tunfiqû neydi arkadaşlar? Sondaki nun hazf oldu. Onun yerine elif geldi. Çünkü müzekker cem'tir. Cem'e müzekkerdir arkadaşlar. Ve ne oldu? Tunfiqû ma'nın fi'lü şarttır bu. Ma'nın fiilidir. Ya'lemhu buradaki ya'lem ise cevabıdır ve her ikisi cezimli olmuştur. Diğer örneğimiz sen nerede olursan ben de orada olurum. Eynema tekun ekun hunak. Eynema her nerede. Tekun olursan. Buradaki tekun fi'lü şarttır. Ekun cevabı şarttır. Hunake orada olur.
Her ikisi de cezim oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Diğer örneğimiz her ne söylersen söyle kabul etmeyeceğim. Mehma tekul min kavlin la akbel. Mehma. Her ne söylersen söyle. Tekul her ne söyle. Min kavlin her ne söz söylersen söyle la akbel kabul etmeyeceğim. Buradaki la la nahiye değildir. Dikkat edin. Çünkü buradaki la la nafiyedir. Nahiye olsa bir kimse kendine emir veremez. Dolayısıyla la akbel buradaki nahiye değildir. Buradaki cezm olmasına alameti, sebebi mehmanın cevabı olmasından dolayıdır. Mehma tekul buradaki tekul fi'lu şarttır. La akbel cevabı şarttır. Ne zaman bana gelirsen sana ikram ederim örneği. Meta te'tini ukrimike. Yine eta ye'tiden örnek getirdik. Burada da ya düşmüştür arkadaşlar. Ve ona delalet için buradaki kesra vardır. Bu yerini korumuştur. Te'ti meta'nın fiilidir. Fi'lu şarttır. Ukrimke ise cevabı şarttır arkadaşlar. Evet, örneklere devam ediyoruz. Ne zaman kalkarsan ben de kalkarım manası. İzma her ne zaman. Tekum kalkarsan ekum ben de kalkarım. Bu fi'li şarttır. İkincisi de cevabı şarttır. Nerede olursanız olun ölüm size yetişir. Bu ayettir arkadaşlar. Dikkat buyurun. Eynema tekunu nerede olursanız olun. Bu fi'li şarttır. Hemen şartın fiili yanında gelmiş. Sonunda da nun hasf olmuştur. Cezim alameti olarak. Onun yerinde elif gelmiş. Yudrikkum el mevtu. Ölüm size yetişir. Yudrik zaten cezimli olduğu aşikardır, bellidir ve cevabı şarttır. Birinci fiil fi'lu şarttır. İkincisi cevabı şarttır. Hangisi okursa ben de onunla beraber okurum derseniz eyyuhum yakra, hangisi okursa okusun yakra'u fi'lu şarttır. Eyyunun fiilidir. Akra bu da cevabı şarttır. Yani eyyunun cevabıdır. Akra ma'hu onunla beraber okurum demektir. Cezim alameti ise zaten zahirdir, bellidir arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.